Benim babam öldüğünde izletmişlerdi. İnsanlar zannediyor ki en kötüsü yanarak ölmek değil. En kötüsü boğularak ölmek. İzledim. Çok ölüm izledim. Boğularak ölmemek çok zor iştir. Yanmaktan bir kurtuluş yok.
Bu ne lan?
Acı tabii, çok acı. Ama boğulmak, bilinç açık. Her anı yaşıyorsun. Hep bir umut var. Şimdi çıkacağım. Birazdan çıkacağım. Şimdi derin bir nefes alacağım. Ah o umut.
Bu sene biraz erken başlamak istedim ben.
Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime.
Ne olur ne olmaz. Ey, Koçovalıyız biz, çukur çocuğuyuz.
Şimdi ben neredeyim, sen nerede?
Sevgilim. Her şey çok güzel olacak.
Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme.
İyi ki beni buldun. İyi ki elimi tuttun.
Şimdi ben